Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Ee, bugün e, çarşambada Çarşamba'nın Yeşilırmak e, yani Doğal Yaşam Parkı'nda size tanıtacağım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, mutlaka abone olun arkadaşlar. Yorumlar yorumlara e, yazın beğendiyseniz. E, Semih Eren yazarsanız size kalp atacağım. Şimdi arkadaşlar kardeşim de bugün yanımda. E, videonun renk olsun diye onu da getirdim. Kendisi de istedi. Ee, gördüğünüz üzere. Kendisini bir tanıtsın.
Benim adım Zeynep Dede. Dört yaşındayım ben.
Biraz utanıyor arkadaşlar. Ee, bugün arkadaşlar yani Yaşam Parkı'nı size tanıtacağız. İnşallah güzel bir video olur.
Uçak, uçak,
Şimdi arkadaşlar bu tarafta ilk önce atlarımız var.
uçak.
Ee, atları yavaş yavaş göstermeye çalışıyorum. Tepe, tepe bilirler. Yani gidelim işte. Arkadaşlar bunun adı, e, bu şöyle bir göstereyim. Bunun adı Ayaz'mış, erkekmiş, ırkı Rahvan'mış, yaşı sekizmiş. E, çok güzel bir at. Bunun adına bakalım. O biraz şey agresife benziyor. E, bunun adı Çapkınmış. Cinsi erkek ve ırkı Arapmış arkadaşlar. altı yaşında. Bunları bunlar çok güzel arkadaşlar. Bu arkadaşlar adı çok güzel. Bu atın adı çok güzel. Bize bakmıyor. Utanıyor herhalde. Utanıyor bizden. Adı Pehlivanmış. Cinsi erkek. Irkı İngilizmiş. Yaşı sekizmiş. Şuna bakalım. Aha, aha bize döndü. Ee, adı Apa, Apache'ymiş. Cinsi erkek. Irkı Midilli. Küçük de. dokuz yaşında. Ee, gördüğünüz üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arkadaşlar. Evet, buradan çıkalım arkadaşlar. Bizi de şey yapmasınlar. Evet arkadaşlar, başka birileriyle bulduk. Tanışacağız. Bizi bitirecekler. Şimdi arkadaşlar ee, şöyle bir şey var. Burada kazda, kaz, tavşan, e, horoz ve tavuk var. Bu çok güzel bir yer. İnekler de var ama oraya hiç girmek istemiyorum. Çünkü e, çok güzel bir yer. Burayı güzelce kurmuşlar. E, gördüğünüz üzere.
Şöyle böyle tavuklar böyle şuralarda yaşıyor. Tavşanlar falan filan. Tavşanlar çok tatlı arkadaşlar. Bakın iki tane tavşan var. Şu kazlar var. Koca koca kazlar var. Ee, ta ileride. Burada da kazlar var. Yani Çarşamba'nın kazı doğa bence. Yani meşhur <laughs> bence hep kaz var. Burada da horoz bize doğru yaklaşıyor. Evet, burada burası böyle güzel bir alan yaratılmış. Hindi bile var arkadaşlar. Bir tane koca. Gösterelim arkadaşlar. Bak bakın. Burada hindi her şey var. Gördüğünüz üzere. Arkadaşlar ee, şimdi atların yanına gittik. Ee, şimdi arkadaşlar atlara gitmeden önce böyle bir yer çıkıyor. Gördüğünüz üzere. Burada da arkadaşlar e, süs yapmışlar. Daha yeni Mayıs'ta yaptılar. Gördüğünüz üzere. Şu taştan yapmışlar. Burada koca koca balıklar var. Videodan görülür mü bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar. Kardeşimle yanıma geldim. Ee, bura Çarşamba'nın e, e, yeni Çarşamba Köprüsü'nün tahta yapılışı arkadaşlar. Tahtadan yapmışlar. Çok güzel bir şey olmuş. Burada Çarşamba'nın özeti gibi bir şey yapmışlar.
Bir de sizin orası e, şey bayağı sıcak. Nem de var. Bizim çarşamba kadar olmasa da
Ee, arkadaşlar şöyle gelelim. Şöyle gelelim arkadaşlar. Ee, burada şu Yunus çok tatlı olmuş arkadaşlar.
zaten sıcağı hiç sevmiyorum.
Buradan aslında su akıyordu da su durmuş.
Aa, benim çok güzel.
Evet balıklar <laughs> çok güzel. O da aslında böyle bir değil ama. Burada da su akıyor. Çok güzel arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, ee, bu bir bölüm bölümdü. Başını söylemeyi unuttum. Bu birinci bölüm arkadaşlar. İkinci bölümde gelmesi ge, e, gelecek arkadaşlar. Şimdi şimdilik görüşürüz.